Tamam, biz ikimiz de Belhanda'yı beğenmedik. Ama Belhanda'nın bir günah keçisi olma durumu var Galatasaray'da. Yani hep oklar ona dönüyor.
E olsun abi. Tamam.
Peki iki maçtır Lemina nasıl oynuyor sence? Yani o sakatlanan Lemina mı bu?
Ee, hayır değil. Niye biliyor musun orada da?
Niye?
Seri senin dediğin gibi Lemina'nın sakatlığında o kadar iyi iki maç çıkardı ki Lemina'nın yerinde. Hoca şunu yapıyor Lemina döndüğünden beri. Bazen Seri o görevi alıyor biz oyun kurarken. Bazen Lemina o görevi alıyor. Şimdi bu da biraz Lemina'yı bozdu gibi geliyor bana. Lemina aslında
Bana da biraz seriyi bozdu gibi geliyor.
ikisini de bozdu aslında. İkisini de bozdu. Yani Sivas maçından öncesine Lemina'nın sakatlanmadığı haline
Lemina hazır dönmemiş olabilir mi sakatlıktan?
e olabilir tabii bunlar. Yani niye olmasın?
Yani çünkü ben şimdi şöyle
Ama ben o kadar da kötü oynadığını düşünmüyorum Lemina'nın.
şimdi o kadar kötü, şimdi takımın en iyisi diyorduk Lemina için.
E,
Yani şimdi sakatlanmadan önce giden
seri çok seri seri çok bozuktu bu maçta.
şimdi,
Yani pas, şunları düşün abi. Biz bunu maç izlerken burada delirdik. Ya bu pas nasıl geçmez? Ya bu pası nasıl atamadık dediğimiz hem seriyle hem Belhanda'yla çok şey var.
şimdi hocam şimdi hocam ben ee,
Okunmuş top gibi bir şeydi ya. <laughs>
ben şöyle düşünüyorum işte. Bence kritik nokta şu. Şimdi Galatasaray iki puan ne zaman kaybetti? İki maç Sivas ve Beşiktaş maçlarında. Lemina döndükten sonra kaybetti.
Hı hı.
Şimdi öyle ya da böyle takım Lemina'sız bir ritim tutturmuştu. Şimdi buraya Lemina geldi. Lemina geldiğinden beri iki maçta da puan kaybediyor takım. Ve Lemina iyi oynamıyor. Yani misal Lemina'yı farklı kılan özellikleri neydi? Topla kat etmesiydi. Beşiktaş maçında kaç tane var topla kat ettiğim pozisyon?
İki tane falan.
Yani benim aklımda hiç kalmamış.
Evet.
Yani belki çok boş pozisyonda gitmiştir. Ama şöyle hani sağa sol yapıp bir dikine gitti.
Doğru. Doğru.
Şimdi e, aslında futbol şu açıdan çok basit bir oyun. E, elinizde bir kadro var. Bu kadronun çeşitli iyi yanları var ve çeşitli kötü yanları var. Mesela Seri dediğiniz oyuncu çok iyi yönleri olan ama zaafları da olan bir oyuncu. Lemina çok iyi yönleri olan ama zaafları da olan bir oyuncu. Mesela niye söylüyorum bunu? Şimdi mesela Beşiktaş karşısına çıkıyorsunuz. Teoride dört üç üç oynuyorsunuz. Şimdi Onyekuru gol oranı özellikle bu sene çok düşük bir kanat forvet. Yani Fener maçında gördük bunu. Ee, hani onda bir attı. Ve diğer maçlarda da golü yok bildiğim kadarıyla. Attı mı bir tane daha?
Yok, atmadım.
Şimdi sağ tarafta Feghouli özellikle son maçlarda karşı karşıya pozisyonları kaçırabiliyor.
Asisti var.
Çok güzel golleri vardır. Şampiyonluğu getirmiştir. Oyuna büyük katkısı vardır.
Falcao'yu geçiyorum. Orta sahaya geliyorum. Belhanda, Lemina, Seri. Şimdi Belhanda'yı zaten birkaç yıldır izliyoruz. Yılda iki gol, üç gol gibi istatistiği olan ve bu sene daha az oynadığı için gole de iyice uzak kalmış bir oyuncu. Seri öyle. Seri hayatında golü düşünmez. Lemina'nın da o özelliklere sahip, ikili mücadelede güçlü, topla kat edebiliyor. Bu yapıda bir oyuncu için çok düşük bir şut tehdidi var. Ya o zaman kapanacak bir Beşiktaş'a bir iç saha maçında akla şu soru geliyor. Galatasaray nasıl gol atacak? Ve şunu da düşünelim, şunu da düşünelim. Falcao'nun girdiği pozisyon sayısı, Galatasaray çok pozisyona girdi. Evet. Ama Falcao'nun girdiği, yani bunların içerisinde en net dediğimiz adamın girdiği pozisyon sayısı bir. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? İkinci yarıda ikinci yarıda bir kafa var net, bir de bir buçuk.
Bir, bir kafa, kafa pozisyonu var net.
Bir yarım daha var. Şimdi o zaman <clears throat> peki diyebilirsin ki yani yedek kulübesinde çok golcü bir oyuncu mu var? Hayır yok. Ama bunu nasıl kompanse ediyor Galatasaray? Orta sahadan sürekli dikine gidişlerle. Hızlı pas trafiğiyle ve dikine gidişlerle. Halbuki Seri ve Lemina beraber oynadığı zaman son iki maçtır. Bir de bunların yanına Belhanda'yı koyduğunuz zaman zaten birçok dakikada Lemina Seri aralarında bir beş metreyle oynadılar. Yani bu pası istediğiniz kadar hızlı kullanın. Ben Lemina'ya attım, Lemina bana attı. Ben Lemina'ya attım. Mesafe kat edemiyorsunuz ve çoğunlukla açınız da şu.
Orada kritik adam Ömer oluyor.
Yani ben bu beş metrelik pası buraya attığımda ilerlemiyorum. Yarım metre ilerliyorum. E Belhanda da top almak için kaleye sırtını dönüp bunların yanına geliyor. Dolayısıyla öndeki üçlüyle arkadaki üçlü tamamen kopuyor. Galatasaray atak tazeleyemiyor. Dolayısıyla öyle bir pozisyona geliyor ki Galatasaray yakaladığını atmak zorunda. Bence Sivas maçında da Beşiktaş maçında da Galatasaray'ın bu e, beceriksizliğinin senin deyiminle ön plana çıkmasının sebebi bu. Galatasaray zaten yakaladığını atan bir takım değil. Hiç olmadı. Galatasaray hep hücum zenginliği, atak zenginliği, oyunu o tarafa yıkmak, orada topu hızlı dolaştırmak. Bak hatırla pek çok golümüzün nasıl olduğunu. Feghouli vuruyor, kaleci sektiriyor, arka direğe gidiyor top. Bir daha vuruyor, defanstan dönüyor. Üçüncü pozisyonda gol atıyor Galatasaray. Yani Galatasaray'ın böyle yüzde yüzle oynadığı bir maç yok zaten. Dolayısıyla benim e, benim çöz, görebildiğim kadarıyla evet Galatasaray Maç içinde yedi pozisyon buldu ama her pozisyonun arasında on dakika var. Dolayısıyla e, bu aralar açıldıkça takım yoruluyor. Pozisyona giren futbolcu yoruluyor. İşte Onyekuru on tane depar attıktan sonra pozisyona girdiği zaman vuruşu daha da kötü oluyor. Feghouli keza öyle. Sivas maçında da yoruldu. Bu maçta da yoruldu. E, bunlar bence, bakın ne konuşuyorduk hep? İlk yarıda takım çok fazla yoruluyor maçlarda diye konuşuyorduk. İlk, e, hatta böyle İtalyan kondisyonere kızıyor, kızılıyordu. İşte devre arasında gelmişti, Galatasaray şampiyon yaptı. Bu sene hiçbir faydası olmamış. Takım çok yorgun. İşte oyuncular mı yaşlandı? Ya bir senede bir takım yaşlanır mı bu kadar? Yaşlanmaz. Buradaki problem ilk maçlarda, ikinci yarının ilk maçlarında çok tempolu ve yorulmayan bir takım var. Sonra bir anda iki maçta da yoruluyor. Bence buradaki problem bu orta saha dinamiğinin iki maçtır eskisi kadar işlememesi. Bunu yapmak için elinizde kadroya direkt koymanız gereken bir oyuncu var, Ömer. Ee, Lemina'ya kesmeyi, Lemina'yı kesmenin insanın eli gitmez. Seri'nin performansını gördük. Tek başına oynadığı maçlarda. Burada Fatih Terim'e iş düşüyor. Altın makas onda. Yani kadroyu biz belirlemiyoruz. Ya Seri'yi iyi oynadığı, hatta müthiş oynadığı bana göre yere koyacak. Defansın önüne Seri'yi koyacak. Ve e, Lemine'ye diyecek ki kardeşim sen top sürebiliyorsun. Topla kat edebiliyorsun. Ömer'le siz iç oynayacaksınız. Siz dinamizm katacaksınız bu e, takıma. Lemina diyorsa ki eğer, yani bunu demez de idmanlarda gözükür tabii. İşte ben sakatlıktan çıktım. Eskisi kadar öyle kuvvetli değilim. O zaman Lemina'yı keseceksiniz. Yani oraya e, kat eden oyuncu koyacaksınız. Mesela Taylan'ı koyacaksınız. Belhanda'yı koyacaksınız belki. Bakın e, Fenerbahçe maçında Belhanda'yı herkes beğendi. Neden beğendi? Böyle bir yapıda Belhanda oynayabilir. Sağ kanada yakın. Çok iyi anlaştığı e, Feghouli ile Mariano ile çok iyi anlaştığını önceki sezonlardan biliyoruz.
Feghouli.
Onlarla paslaşabileceği, e, ara pas atabileceği, biraz daha yüzünü kaleye dönebileceği bir mevkide. Çünkü Belhanda da onu seviyor. E, arkadaşlar aslında işin açıkçası şu. Galatasaray'ın şu anki kadrosunda klasik bir on numara yok. Ne Emre Akbaba, ne Belhanda, ne Seri. Bunların hiçbiri on numara değil. Yani yüzünü bunların hepsi kaleye dönmek isteyen, başka türlü oynayamayan, sırtı dönük top aldığında zorlanan tipler. Dolayısıyla bence Galatasaray'ın iki maçlık problemi bu. Fatih Terim'in de buna bir çözüm bulabileceğini düşünüyorum. Eğer liglere ara verilmezse.
Ben kısmen sana katılmakla birlikte kısmen de katılmıyorum. Yani çünkü <clears throat> biz e, Lemina formsuz diyebiliriz. Seri düşüşte diyebiliriz. Ama Galatasaray'ın net olarak girdiği gol pozisyonu sayısı çok fazla. Yani Galatasaray pozisyona giriyor hala. Sivas maçında da girdi, Beşiktaş maçında da girdi. E yani Lemina, Seri onlar da zaten eski performanslarına gelse herhalde e, bambaşka bir şey izleyeceğiz yani. Bu Galatasaray'ın bir an önce Şampiyonlar Ligi'ne gitsin falan diyeceğiz herhalde yani.
E ama şöyle düşün. Yani <clears throat> Galatasaray ilk yarıda rezalet bir performans gösterdi.
Evet.
Hem oyun olarak hem skor olarak. E, ikinci yarı çok güzel bir başlangıç yaptı. Çok iyi top oynamaya başladı haftalar geçtikçe. Ligi öyle bir yere getirdi ki bu iki haftayı kazansaydı liderdi biliyorsun.
Evet, aynen.
Yani e, gerçekten masal gibi bir ikinci yarı olacaktı. E, önündeki bütün rakiplerini geçmiş olacaktı. Oysa şimdi e, önünde iki rakip var. Üçer puan. E, onlarla birer maçı var. Şimdi ligin gidişatı yavaş yavaş bu iki maçı da Galatasaray'ın kazanması gerekiyor.
Evet.
Oraya doğru gidiyor.
Şimdi ligde, ligde çok enteresan başka bir yere gidiyor.
E,
Yani bu lig e, yarın UEFA kararlarıyla ertelenecek mi?
evet. Peki e, bence burada bir ara verelim.
Tamam, vereceğiz. Oraya bağlayacağım zaten.
Şundan ara verelim. E, bence bir videoda Sergen'e yapalım. Beşiktaş'a yapalım. Beşiktaş'ın e, geleceğine dair birkaç yorumum var benim. E, onu da konuşmak istiyorum.
Tabii tabii tabii. Yani şeyi diyerek bitireyim. Onu yapacağız. İşte bu lig nereye gidiyor? Ne zaman tekrar maçlar oynanacak? Oynanacak mı? Ee, nasıl olacak? Seyircisiz mi devam edecek? İşte yarın UEFA kararları. Bakalım bu önümüzdeki videolarda buna da bir değinelim. Bu çok önemli, kritik bir konu çünkü. Ee, biz Beşiktaş videosuyla devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Kanalımıza abone olun lütfen. Ee, bekliyoruz.
Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi de unutmayın.
Evet, evet.
Rakamla dört köşe futbol.
Evet, teşekkürler.
Görüşürüz.